Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen e-spor simgeleri var gördüğünüz üzere. Simge ve spreyleri var. 3 takımın yeni simgesi oyuna eklendi 19 taş değerinde ve geriye kalan toplam 10 tane e-spor takımında spreyi oyunumuza eklenmiş durumda. Tanesi 29 taş. Onun dışında Kraliçe Juju oyuna eklendi arkadaşlar. Bir diğer Süper Ender kostümümüz. Onun dışında da diğer özel tekliflerimiz mevcut. İmparatoriçe Bonnie kostümü de 160 TL'lik bir kostüm. Destansı bir kostüm bu, yanlış hatırlamıyorsam. 160 TL'ye şu anda alabilirsiniz oyun içerisinde. Arkadaşlar, yeni Brawl Pass sezonumuz başladı bildiğiniz üzere. Bu yeni Brawl Pass sezonunu daha önce gösterdim. Gerçekten çok güzel bir sezon, alınmaya değecek ve ben de alacağım yakında. Bugün arkadaşlar hazine avını da sizlerle birlikte bir deneyeceğiz. Nasıl bir map olduğunu göreceğiz. Diyor ki 10 tane hazine toplayan kazanır diyor. Kısaca buradan bunu anlayabiliyoruz. Şöyle map'imizi seçelim. Onun dışında çoğunuzun bilmediği bir de üçlü hesaplaşma var. Savaş hesaplaşmaya tıkladığınızda üçlü hesaplaşmayı da görebilirsiniz oradan. Arkadaşlar şimdi şuradaki şampiyonluk e-spor simgelerine gelirse Hertix takımının simgesi bu şekilde arkadaşlar. Genji takımının simgesi bu şekilde arkadaşlar ve son olarak da Loot takımımızın simgesi bu şekilde. Almak isteyenler 19 taşlık değerinde bu simgeleri alabilirler. 9 gün 17 saatlik bir süreleri var. Ondan sonra oyundan kalkacak. 9 gün 17 saatte 7 gün 16 saat sonra da zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere e-spor şampiyonası burada başlamış olacak. Yine e-spor turnuvasına da oylarınızı verebilirsiniz hep birlikte. Şampiyona spreylerinden bir diğeri ise arkadaşlar Foot'un spreyi gerçekten çok güzel olmuş. 29 taş verilir, değer. Genji'nin spreyi de aynı şekilde güzel olmuş. SSG takımının spreyi var burada gördüğünüz üzere. Hertix takımının spreyi var. Loot takımının spreyi var. Zeta takımının spreyi var. Zeta'nınki de çok güzel olmuş. Özellikle Tribe Gaming'in spreyi aşırı güzel olmuş. En beğendiğim Tribe'ın da. Navi'ninki gerçekten hoş, alınmaya değecek. SK Gaming'i de aynı şekilde ve Reply Totem'ın da aynı şekilde çok güzel spreyler yapmış Supercell. Buradan bütün takımlara da tekrardan başarılar diliyoruz. Hepsinin birbirinden güzel simgesi ve spreyi bulunmakta. Şimdi arkadaşlar şurada Kraliçe Juju kostümüne gelecek olursak böyle bir animasyonu var. Yanındaki şu arkada gördüğünüz Juju'nun ultisi. Ultisini de buraya koymuşlar. O Juju'yu serinletiyor. Gördüğünüz üzere. Bunu hemen bir deneyelim. Atış efektlerini vesaire bakalım nasılmış.
Nasıl bir kostüm ona bir bakalım hep birlikte. Oyun içinde görünüşü gerçekten çok hoş. Aksesuarla baktığınız zaman da hemen hemen aynı şekilde. Bir atış efekti yapalım. Çok güzel bir atış efekti var. Vuruş efekti de çok güzel. Yerden böyle bir elimsi bir şey çıkıyor. Yok etme animasyonu da aynı şekilde bu şekilde. Karakterin ultisine bakacak olursak da zaten karakter mükemmel bir kostüm. Alınmaya değecek kostümlerden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman ultisi gerçekten mükemmel. Şöyle atış efektleri, yok etme animasyonu vesaire her şeyi mükemmel bir kostüm. Bunun tabi emojisi yok galiba sanırsam. O yüzden emojisini şu anlık gösteremiyorum. Süper ender bir kostüm olmasına rağmen mükemmel ötesinde bir kostüm. Ben bu kostüme 9 veririm, yani alınmaya değer. Arkadaşlar Juju eğer oynuyorsanız, sevdiğiniz bir karakterse Juju'yu alabilirsiniz bu kostümünü. Ultisi de beraber zaten mükemmel bir iş çıkarıyorlar beraber arkadaşlar. Evet, bu kostümümüz bu şekilde göstermiş olayım. Hazine avını oynayacağız arkadaşlar şimdi de. Burada en uygun karakterimi ben seçeceğim. En uygun oynayabileceğim karakteri seçeceğim ve nasıl map olduğuna bakacağız. Bu map Mordeus'un tasarımı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, ilk maçımız şöyle başlıyor. Ben burada Juju'yu seçtim en olunabilecek karakter olarak. Oynayabileceğimi düşündüğüm bir karakter olarak. Çünkü çok çalı var ve Juju çalıya girdiği zaman daha uzağa ateş edebiliyor. Dedik ve direkt basınca şu ortaya çıkan galiba şeyleri almamız gerekiyor. Ben onu bir alayım diyecektim. 3 canım kaldı. Şöyle ben de en sola doğru gideyim. Hepimiz bir köşeyi alalım. Güzel bir map aslında ama yüksek kupalarda kasılmaz. Kasılabilecek bir maplerden değil. Şöyle şunu da alalım. Topladık, bitirdik zaten oyunu. Şunu da aktifleştirelim. Sen onu al ve bitirdik. Çok hızlı bitti. Yani ben bir maç daha atmak istiyorum. Böyle bir zevk çıkmaz çünkü 7'ye 0 oynamışız.
Kupamız 8 kupayı da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 825 kupayız, 59.000. Yakında 60.000 kupada olacağız. Çok yakında. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza başlayalım. Evet, şöyle ikinci maçımızda başlıyor arkadaşlar. Karşıya Bull, Poco ve Mandy combo geldi. Bakalım neler yapacağız. Gene bot attı galiba. İki maç üst üste bot atması şans. Evet, bot attı. Edgar'cım sen oynama lütfen bir daha. O şimdi gider şansa mansa bana vurur. Sinir krizi geçirmeyeyim. Çıldırtıyor ya arkadaşlar cidden. Baksana mesela ta nereden vurdu adam bana. Karşı takımı yok edince de yıldızları düşmüyor. O yüzden ele geçirmeniz gerekiyor. Yoksa bir daha şey yapamıyorsunuz. Keşke şeyde belli bir zaman olacak. O zaman içerisinde toplayabildiğini toplayacaksın. Zaman bittiğinde eğer toplayamazsın bütün yıldızlar düşecek sende olan. Öbür türlü çok OP oluyor çünkü. Bak mesela. Benim ultime Poco'yu keser. Ki maçı bitirdik gene. Tekrardan maçımızı kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer de 5'e 2 oynamışız. 733 kupa oldu Juju'muz. Ve bizim total kupamız da 34 kupaya yükselmiş durumda. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz üzere Brawl Stars şampiyonasının sitesine geldiğiniz zaman brawlstarsevent.supercell.com sitesini açtığınız zaman 15 Mart saat 9'da ilk maç Doğu Asya maçı, 16 Mart saat 4'te GMT saatiyle saat 4'te Avrupa yani EMEA bölgesinin maçları, 22 Mart ondan sonraki hafta saat 9'da yani 21.00'da Güney Amerika ve ertesi gün 23 Mart saat 22.00'da yani saat 10'da da Kuzey Amerika ve son maçımız burada başlayacak arkadaşlar. Ödüllere geldiğiniz zaman toplam 9 adet yani 900 Propes XP'si ve sonunda da bir tane pin veriyor arkadaşlar. Sprey veriyor. Onun dışında toplam 900 tane oyun içerisinden Propes XP'si toplayabilirsiniz. Propes geldiğiniz zaman burada 900 kademe yani toplamda 4 kademe civarında ilerletiyor. 16, ben 16'dayım şu an. 19'un ortalarına kadar geliyorum. Hadi bir de yüzde ekstradan veriyor. 20, hemen hemen 20'ye kadar getiriyor bu bana. Yani hem ortalama 5 ödül atlayabiliyorsunuz. Bu şampiyonadaki tahminlerinizin hepsini tutturursanız arkadaşlar. Aşamalının ilk ayının bitmesine de 39 gün 19 saatlik bir süre kaldı. Liderlik tablosuna geldiğiniz zaman ilk başta aşamalıda ilk Pro Lig'e çıkan kişi 3 tane kişi arkadaşlar. İlk başta SK Joker. Diğer bir ismimiz ise Pro Lig'e çıkan isimlerden bir tanesi ise Humble Semantic. Şu anda 4. sırada yer alıyor arkadaşlar.
Ve üçüncü olarak son ismimiz ise de Humble'dan Lucky. O da Cymantic'in hemen altında 5. sırada yer alıyor. Bu 3 isim Pro Lig'e ilk ulaşan kişiler arkadaşlar. Pro Lig'e şu anda çoğu insan ilk 15 kişiye ulaşmış durumda. Ama Master yapan da onun dışında bir hayli fazla. Neredeyse ilk 300'e girmek için Master yapmanız gerekiyor. Hemen hemen neredeyse. Şöyle nereye kadar gittiğine bakacak olursak da ilk 500'e kadar gidiyor. İlk 500'e girmeniz için arkadaşlar Master 1 olmanız gerekiyor. Aşamalı da. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.